Ya abla gitmesene ya. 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 Hayır. Ya abla bak Deniz şimdi dinlemez beni.
Ay niye dinlemesin? Gözünün içine bakıyor çocuk. Kız yürü.
Ya gitmeyeceğim dedim ya.
Gideceksin. Gideceksin, tatlı tatlı konuşacaksın çocukla. Öyle üste çıkmak, damlaya saydırmak yok. Adam gibi özür dileyeceksin.
Hayır, özür özür dilemem. Ya madem özür dileyecektin niye yaptın demez mi Deniz?
Der desin, sen de ben eşeğim dersin, oldu mu ablam?
Olmadı ablam. Ya Deniz beni tamamen terk ederse senden bilirim. Ya, ay!
Kimden bilirsen bil ayol. Şiştim vallahi şiştim. Yürü.
Of! Ay!
Kız yürü.
Ya!
Bin şu arabaya. Aa. Eğ kafanı. Çabuk. Tut şunu da. Hadi. Yürü. Kız yürü. Hadi. Hadi. Hadi devam et. Ay. Toprağa hendek atlatmak daha kolay vallahi. Ay. Yok, bu kız benim kardeşim olamaz ayol. Aa, bu kesin hastanede karıştı. Evet, karıştı. Ben toprak gibi bir tek hücreliği yola getiriyorum. Haspo elindeki canım çocuğu kaçırıyor. He. Hem de öyle bir yola getiriyorum ki adam kapılara çiçek bırakıyor ayol. <laughs> Ay. Ah, toprak ah. O tek hücrenle bana yedi tane gül almayı mı akıl ettin sen? Ay, ben seninle ne yapacağım be adam?
Çekil Habibe çekil. Toprağımdan çiçek var.
Hey, dünya yansa bunun bir bağı otlu olsa cık, yanmaz. Üf, ne kadar da sığ bir pulli.
E hani? Güller güldürmemiş gül yüzünü. Yoksa senin bir derdin mi vardır?
Cabir.
Ay Bahattin. Ay burası güzel değil mi? Işığı doğru açıdan alabilirim değil mi buradan?
Işıkları küstürdüm be kadın.
Ha bir şey mi dedin sen bana?
Yok yok minik tavşanım, burası geldiğimiz yedinci yer ya. Hani yorulmuştur adamcağız, kızma sen ona minik tavşanım. Oy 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 oy.
Ay Bahattin isterse on yedinci yer olsun. Ben bir kere de evleniyorum. Hadi gel poz ver. Elimi tut. Heh.
Tamam.
Poz versene Bahattin ya.
Tamam. Poz ver. Ya biraz açık değil mi minik tavşanım? Şunu şöyle biraz.
Ay bırak Bahattin ya.
Al işte. Straplez manyağı da.
Ben, ben belki üşüme diye şey etmiştim. Minik tavşanım.
Ay şey etme Bahattin. Şey etme. Sen sadece orada dur poz ver yeter. Zaten bir işe yaramıyorsun bari bunu becer ya.
Tamam minik tavşanım, sinirlenme sen. Ben o zaman durayım burada ben. Ne yapayım ben, yanında mı durayım? Ben ne yapayım?
Ay yok Bahattin. Tepemde dur tepemde. Ay vallahi migrenim geliyor Bahattin. Vallahi geliyor bak.
Aa gelmesin migren. Gelmesin. Allah kahretmesin o migreni ya. Bitirdi evliliğimizi ya. Tamam hadi duralım, poz verelim hadi. Hadi. Şöyle bir poz nasıl?
Ya Bahattin bir dur ya bir kıpırdama be.
Şöyle iyi mi?
Üf.
Ha? Bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Ben seni kucağıma falan mı alsam şöyle? Şöyle nasıl durur?
He Bahattin he. Kucağına al da biz buradan böylece yuvarlanıp gidelim de muhteşem gelin mahvolsun değil mi? Ha?
Tamam çek kardeşim sen. Hadi poz verelim.
Vallahi geliyor.
Hadi.
Vallahi geliyor migrenim geliyor vallahi.
Ablacığım. Migrenin tutmayacaksa ben sana bir şey sorabilir miyim? O üstündeki gelinliğin neresi muhteşem?
Ay sen bana abla mı dedin?
Evet abla dedim. Sonra da o üstündeki gelinliğin neresi muhteşem dedim. Takmışsınız straplez, straplez, straplez. Straplez ne duda?
Bahattin derhal bir şeyler yap.
Ne yapayım ben minik tavşanım?
Bu adam bana hem abla dedi hem de muhteşem gelinliğime hakaret etti. Derhal benim gelinliğimden ve benden özür dilesin.
Tamam minik tavşanım, ben yapayım o zaman onu. Beyefendi, derhal müstakbel eşimden ve onun muhteşem gelinliğinden özür diler mi? Özür dile ya ne olur.
Lan bir yürü git.
Zaten belanı bulmuşsun, bir de benden bulma.
Adam yürü git diyor Cavidan, ne yapayım?
Üstüne üstüne git. Hadi.
Adam ol be! Terbiyesiz herif! Şey, e...
Bahattin. Bak uza fena yaparım seni ha.
Uzama Bahattin, yoksa ben fena yaparım ha.
Ya kardeşim sen de şundan bir özür dile ya. Ne olur özür dile ya.
Olmaz Bahattin. Sen şu straplezi tavşanını da al, basın gidin buradan. Hadi canım.
Tamam abi. Hadi gidelim biz burada. Bela çıkıp çıkmazsa
Ay, ay Bahattin bana ne dedi duymadın mı? Ha? Hadi git saldır Bahattin, git.
saldırayım. Ya kardeşim sen bayanla... Ne?
Lan kılıbık bas geri çakarım yumruğu ha.
Ya yumruk çakarım diyor Cavidan.
Ay ben de çakarım de. Hadi benim haşin kaplanım, hadi.
Oha! Bunun neresi haşin kaplandı?
Ha, öyle mi? Şimdi sen görürsün haşin mi değil mi? Haşinleş Bahattin, haşinleş.
Haşinleş mi diyorsun şimdi yani?
Ha.
Tut be. Aşkım bunu da tut. Sen şimdi gördün bak. Sen var ya, sen kimle dans ettiğini çözemedin. Sarı oğlan. Gel bak bekle. Bekle, ağzını yüzünü kıracağım şimdi. Kan bulaşmasın diye yapıyorum bunu. Gel. Ha? İzle şimdi kocana. Hadi bak hop. Ha, ne oldu ha? Ha, ha, ne oldu? Korktun mu lan? Ha? Ha?
Ana! Haşin kaplan uçtu ya la.
Ay! Kocam gitti, ay daha kavuşamadan gitti.
A ablacım dur, ablacım dur, dur ablacım dur, dur ablacım bağırma dur.
İmdat! Ay polis yok mu? Kurtar kocamı, kocamı kurtar, kurtar, kurtar. Ay gitti ya, daha kavuşamadan gitti kocam ya.
Ablacım dur, bağırma, bağırma, gitmedi kocan su.
Gitti kocam, gitti, gitti. Kurtarın kocamı, kurtar. Git kurtar kocamı ya.
Bağırma ab... Abla ne yapıyorsun? Bir orada.
Ay geldi.
Oh, Allah'ıma şükürler olsun. Oldu bu iş, oldu.
Hoş geldin Toprak.
Hoş buldum Leyla.
Leyla iyi misin?
İyiyim Toprak. Şimdi daha iyiyim.
Dünden beri yüzüme bakmıyordun. Şimdi ne oldu?
Ay, sen daha iyi bilirsin Toprak.
Ne bileceğim ben ya? Hatun, bak vallahi korkuyorum ha. Sen operasyon falan mı yapıyorsun?
Ay Toprak, ben niye yapayım? Sen yapmışsın operasyonu ayol.
Yapmış mıyım?
Evet, yaptın ya. Ay, hatanı anlayınca tabii.
Ben mi hatamı anlamışım?
Anladın ya. <laughs> Bana saf dediğine pişman da oldun.
Ben mi pişman oldum?
Oldun ya Toprak, sen de safa bağladın şimdi. <laughs> Pişman oldun, bana gül aldın.
Hayda. Ne diyorsun sen hatun? Ne gül alması ya? Ben gül falan göndermedim. Kim gönderdi ulan bu gülleri? Ne var? Evet. Abisiyim ben. Hayırdır memur bey? Ne? Nasıl? Tamam ben hemen geliyorum karakola. Ha, biriniz de uslu durun da, biriniz de uslu durun da.
Neden Bahattin Bey'e saldırdınız? Ne derdiniz vardı bu adamla?
Amirim benim bu adamla bir derdim yok. Ben bu adama refleksi olarak vurdum ya.
Yalancı!
Al işte al, al, aynen böyle cırladı. Ondan sonra ben de tehlikenin nereden geldiğini anlayamadım. Çaktım yumruğu buna.
Sen Haşin Kaplan'ımı denize attın. Seni cani!
Amirim etme bak, yakma bu haşin kuzunun başını. Bu kadına bir ömür geçer mi be?
Aa, Haşin Kaplan'ım görüyor musun bak neler söylüyor. Hemen şuna haddini bildir hemen.
Çok yaşayın. Şikayetçi olma konusunda kararlı mısınız Bahattin Bey?
Evet evet kararlıyız.
Gelin hanım size sormadım, Bahattin Bey'e sordum.
Ay Bahattin Bey de kararlı değil mi Haşin Kaplan'ım?
Al işte al bak, herifi konuşturmuyor da.
Ay kapa çeneni be yabani.
Bak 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 bak. Amirim bak gördün mü bana ne dedi? Ben miyim yabani? Lan bunun gibi sünepe kuzu olacağım ama yabani olurum lan daha iyi.
Kesin be! Sen de sus otur. Siz de şikayetçiyseniz şunları imzalayın Bahattin Bey.
Ay evet imzalayalım ya. Akşama düğün var vallahi geç kalacağım. Ne gerekiyorsa yapalım.
Siz değil hanımefendi, Bahattin Bey.
Ay, ay Haşin Kaplan'ım sakın hasta falan olayım deme ha. Bu düğün bugün olacak ya.
Tamam, emrin olur minik tavşan. Olmam söz.
Şimdi baba yiğit sana çok yaşa diyeceğim ama şu kadınla bir ömür geçireceğini düşününce sana beddua mı edeceğim, dua mı edeceğim onu tam kestiremedim.
Ay vallahi delireceğim. Vallahi vallahi ben, ben sana bir şeyler yapmadan ben vallahi seni geberteceğim.
Ne yapacaksın ablacığım, ne yapacaksın? Ciklet kadın çatını siz bana da!
Ay seni var ya. Seni kafanı
Bak kafama...
Leyloş, ay ben de seni arayacaktım. Müthiş bir kadınla tanıştım. Benim astroloji haritama baktı. Doğum saatime kadar bildi, inanabiliyor musun?
Ay ben de baktırdım birine, toprağın tek hücreli olduğunu bildi. Seninki Çınar'ın karakola düşeceğini de bildi mi Yeşim?
Yo, o kadarını söylemedim. Ne? Ne, ne, ne dedin sen?
Ay Çınar senin derdinden mapus damlarına düştü dedim ayol. Yeşim kız yetiş.
Ay, nasıl ya? Böyle gerçek mapus damı mı bildiğimiz?
Yürü Leyla, yürü Leyla.
Ay bildiğimiz mapus damı valla. Bilmediğimiz bir gelinle kavga etmiş. Damadı denize atmış Üsküdar'da. Yetiş dedim ayol.
Ay yetiştim ayol. Ay. Ay. Vallahi Dilek abla haklı. Benim yıldızım düşük yıldızım. <laughs> Hep o geri giden Merkür yüzünden bunlar başımıza geliyor bizim ha. Ay.
Of. Gelmese miydim acaba ya? Yo. Ablam doğru diyor olabilir. Bu aşkın helvasını yemeyeceğiz. Yememeliyiz. Hadi Ezgi. Helva demişken.
Aa Ezgi, sen Deniz'e mi geldin? E ama Deniz de sana geliyordu.
Sen nereden biliyorsun Deniz'in bana geldiğini?
Ne yapacağım nereden bildiğimi Ezgi? Deniz sana geliyordu diyorum. Hadi yetiş.
Siz ikiniz beni mi konuşuyordunuz?
Öf Ezgi, insanı çatlatırsın ya. Bana laf yetiştirme de hadi git.
Bana bak, yoksa Deniz içeride de sen ben Deniz'le konuşmayayım diye mi böyle? Konuşmayayım diye mi?
He Ezgi, ben salağım ya. Pardon da burada Deniz'in arabasını görüyor musun?
Yo.
Aa, niye görmüyorsun?
Çünkü burada yok.
Bravo. Burada yok. Çünkü senin evine gidiyor. Şimdi sen de ona yetişir misin?
Sana bir şey soracağım.
Öf Ezgi, öf!
Öyle değil. Gerçekten merak ettim.
Neyi merak ettin?
Ne değişti? Yani sen kaç yıldır bildiğimiz Damla'sın. Değişen ne? Neden bana yardım etmek istiyorsun?
Sana yardım etmiyorum. Deniz'e yardım etmeye çalışıyorum. Çünkü hayatımda ilk defa onun kadar iyi biriyle karşılaştım. Ve onun mutlu olmasını istiyorum.
E, ama sen başta Deniz'e asılıyordun Damla. Yalan mı?
Yani doğruya doğru. Öyle bir girişim mi oldu? Ama benimle ilgilenmedi.
Benim bildiğim Damla için bu bir engel değil. Niye vazgeçtin?
Ya bu uzun hikaye ama özet olarak annemin zoruyla asılıyordum. Yoksa Deniz'le falan ilgilenmiyordum. Ayrıca
Ayrıca
şimdiye kadar çok sevgilim oldu. Ama ilk defa gerçek bir arkadaşım oldu. Ve bunun kıymetini bilmek istiyorum. Şimdi sen de sevginin kıymetini bil. Hadi.
O! Yavaş.
Deniz Aras. Nasılsın?
Sen kimsin? Adımı nereden biliyorsun?
Takılmayalım oralara. Nasılsın?
İyi iyi. Sa sen kimsin ya?
Niye geldin?
Sana ne kardeşim?
Defne bacım için geldiysen o yok. Sabah çıktı.
Deli misin sen?
Heh, yarı yarıya deli sayılırım. <laughs> Toprak abiye mi geldin?
Lan yürü git.
Çınar Barışçı'ya geldin.
Bak alırım ayağımın altına ha.
Alırsın alırsın. <laughs> Çınar'a geldiysen o da yok.
Cidden birader senin olayın ne?
Benimkisi gönül yarası. Of, of. Neyse beni boş ver. Ev halkı yok. Çınar'ı hapisten kurtarmaya gittiler.
Ne? Nasıl?
Şöyle, Üsküdar'da bu bir gelinle kavga etmiş de damat da denize atmış. Leyla yenge Yeşim bacıya derken duydum.
Ne zaman oldu bütün bunlar ya?
Senden az önce.
İyi iyi sağ ol.
Ne demek? Görevimiz bir yerde.
Bu adam kimdi ya?
Ezgi?
Deniz, e, şey, sen bize mi gittin?
Gittim de. Sen nereden öğrendin?
Damla söyledi. Ben de sana gelmiştim de.
Bana mı gelmiştin?
Şey, şey için. Özür dilemek için. Ee, beni bekler misin orada yoksa orta bir yerlerde mi buluşalım?
Ee, Üsküdar Karakolu'nda buluşsak mı?
Yok ya, konuşmamızın o kadar kanlı geçeceğini düşünmüyorum. Geçmez değil mi?
Yani garanti veremiyorum tabii. Ezgi, şu anda gözlerini nasıl açtığını görür gibiyim. Böyle kaşlarını da çatıyorsun.
Ya Deniz.
Tamam tamam. Galiba Çınar bir vukuata karışmış da karakoldaymış. Ben de yeni öğrendim. Oraya geçiyorum.
Ne? E, tamam, e, ben de geliyorum. Bekle beni orada, tamam mı? Orada buluşuruz. Hadi bay bay.
Oy boyuna posuna yandım oy. Hayırdır sevdum? Nereye gidiyorsun? Ya da kimi bekliyorsun? Ula ben kıskanç adamım ha. Oldu mu yani şimdi bu? Yapılır mı Adem'e? Nasıl istersen. Bittik kestik. Tamam da tamam. Asma yüzünü. Şaka şaka kesmedik kesmedik. <laughs> Ay deli kız ya. Uy. Ya desene sen yeğenimi bekleydim diye. Şakacı kız.
Ay, hoş geldin İdris'im.
Hoş bulduk Habibe abla.
Oh. Söyle İdris'im.
Bugün servisteki çocuk pişmaniye yiyordu. Benim de canım çekti. Alalım mı?
Uy, alalım almasına da nerede satılır bilmem ki.
Of ya.
Akşam babana derik alır paşam. Gel.
Oy. Defne bacımın kalası geliyor. Saklan Adem.
Geldik. Hadi bakalım ben kaçtım, yarın görüşürüz.
Acelen ne Laz kızı?
Benim pek bir acelem yok da Toprak abim seni ecelinle buluşturmak için acele ediyor olabilir.
Toprak abim beni seviyor kızım. Ne haber?
Ay ya Yalın sen de hemen ondan bir yüz buldun. Ay.
Defnem.
Hı.
Bugün bu konuyu bir daha açmayalım dedim ama...
Annen konusunu mu?
Evet, annem bulma konusunu. Bir kez daha soracağım. Yapmadın değil mi? Peşine düşmedin.
Düşmedim.
Sana inanıyorum.
İnan.
Tamam, inandım bile. Şimdi gidebilirsin.
Sağ ol ya. Vallahi.
Yerim lan, yerim lan seni.
Ay. Ya. Ay. Adem! Adem! Ben mahvoldum.
Hayırdır Defne bacı, bir şey mi var?
Bana bak. Benim bir an önce Yalın'ın annesini bu şehirden yollamam lazım. Bir şeyler yap Adem. Kadını koy çuvala, uzak memlekete git bırak.
Bacım kedi midir bu kadın? Uzak memlekete bırakalım dönemesin.
Ha, e ne yapacağız o zaman?
Endişeye mahal yok. Kadın zaten seminer için gelmişti buraya. Sabah uçağı var, dönüyor.
Ay vallahi de.
Vallahi.
Neyse. Defne balı yine iş başında. Ay nasıl rahatladım, nasıl rahatladım.
Önce o kadar rahatlamadan git bir karakola bak.
O niye?
Çınar tutuklanmış. Herkes orada.
Ne? Yalın! Çabuk geri dön. Hemen karakola gitmemiz lazım. Çınar tutuklanmış. Koş!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.